Cem?
Ne haber Zeynep?
İyidir. Senden ne haber?
İyi. Hayırdır sen işe gitmedin mi?
Ya evde yapılacak işlerim vardı da işten erken çıktım izin alıp.
Anladım.
Nesrin anlattı bana olanları.
Ne anlattı?
Kerim Bey'in kızını istemeye gitmişsin.
Ayrıntı verdi mi? Eminim bütün ayrıntılarıyla anlatmıştır. Hatta dalga geçe geçe anlatmıştır. Değil mi? Benim nasıl kovulduğumdan da bahsetti mi?
Ya yapma Cem. Tabii ki o kadar detaya girmedi ama anlattı işte bir şeyler. Kerim Bey'in sana olan tavrını bildiğin halde Tuğba Hanım'ı istemeye gittiğine göre bayağı seviyor olmalısın.
Seviyorum.
Tuğba Hanım iyi birine benziyor. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Sağ ol.
Ben gideyim artık. Hadi görüşürüz.
Ya bunu yapmam gerek.
Efendim?
Hı, Kerim günaydın. Ya bugün hisse devrini yapalım mı?
Bunu seninle daha önce konuştuk değil mi Selda? Böyle bir şey yapmanı istemiyorum.
Sana borçlu kalmak istemiyorum.
Bu konuyu uzatacak mıyız biz?
Ya uzatmak istemiyorsan hisseleri devretmeme müsaade et lütfen.
Tamam Selda, şirkete gel konuşalım olur mu?
Tamam, görüşürüz.
Selda sen delirdin mi? Hisseleri Kerim'e devredemezsin. O senin tek güvencen.
Ya Handan, ona borçlu kalmak istemiyorum. Lütfen beni anlar mısın biraz?
Hiç doğru yapmıyorsun.
Neyse benim çıkmam gerek.
Gel. Gel Zeynep.
Kerim Bey, istediğiniz dosyaları getirdim.
Teşekkür ederim. Toplantı odası hazır mı?
Her şey hazır. Sizi bekliyoruz.
Katılman gereken bir toplantıydı Kerim. Yoksa iptal edilmeyecekti.
Evet.
Kerim Bey,
Efendim Zeynep?
Nesrin'e bir şey mi oldu?
Ee, hayır, Nesrin gayet iyi. Filiz, merdivenlerden düşmüş de.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim Zeynep. Sen son kez şu toplantı odasını bir kontrol eder misin?
Tabii.
Teşekkür ederim. Hasan, geçelim mi?
Olur.
Ha bu arada Selda gelecek. Onunla sen ilgilenir misin lütfen?
Olur Kerim, merak etme. Hadi.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.